C N B C ekranlarına hoş geldiniz. Değerli izleyenler, Emlak Günlüğü programıyla karşınızdayız. Bugün Fuzul Tasarruf Finansman Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Akbal bizlerle birlikte. Öncelikle hemen kendisine bir merhaba demek istiyorum. Ardından hızlı bir giriş yapacağım. Sektörün tabii yıl genelindeki performansını konuşacağız. Bir de bugün dayanışma ekonomisine değineceğiz.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz Eyüp Bey.
Hoş bulduk, hayırlı olsun yeni yayın döneminiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi burada e, özellikle tabii bir yandan e, geçtiğimiz gün Merkez Bankası'nın e, enflasyon öngörülerini e, açıklaması, burada revize etmesiyle birlikte faize bakış açısı önemli bir kriter. Malum konut kredi faizlerini konuşuyoruz. Bir miktar e, geri çekilme olsa da burada yine bir limit var kredi cephesinde.
Evet.
Bu tabii e, denge açısından e, piyasada önemli. O yüzden bir yılın resmini çekelim. Malum Kasım ayındayız. iki bin yirmi dört nasıl bir yıldı? Her ne kadar işte yaz aylarıyla bir hareketlilik olsa da yıl geneli nasıldı?
Şimdi iki bin yirmi üç yılında biliyorsunuz artık böyle tam bir sıkılaşma dönemi oldu. iki bin enflasyon açısından da öyle, faizler açısından da öyle. iki bin dört yılında yenileşme ve yeniden e, bir toparlama sürecine girdi sektör. Bu yıl sonuna kadar devam etti. Rakamlara da baktığımız zaman da e, yüzümüzü güldürüyor. E, ama tabii arzın çok gelişmesi gerekiyor. E, çünkü e, bankalardan gelen ekonomik sıkılaşma, finansa erişim konusunda bir ciddi bir problem yaşadık. Ama geçen seneye göre biraz daha gevşek vaziyette. Bu da ister istemez arzı e, yavaşlattı. Mevcut konutların, mevcut stokların tüketilmesi yönünde çok ciddi bir katkı sağladı, onu söyleyebiliriz. Ra- rakamlar da onu gösteriyor. E, Eylül ayının geçen yılki Eylül ayına göre artış oranı yüzde kırklarda. Bu önemli bir e, kriter bizim için. Faiz oranları da kısmi olarak bir düşme gösterdi. Yani geçen sene enflasyon yüzde yetmiş seksenlerde konuşulurken şimdi e, Merkez Bankası'nın almış olduğu karar ile, yani bir revize, revize kararıyla birlikte bu yüzde kırk dörtlere falan gelecek gibi hesaplanıyor. Bu da geçen sene göre çok çok daha iyi bir rakam ama e, gönül ister ki daha çok e, insin. Burada e, konut almanın en önemli kriteri kredidir. Kredili alışlardır. Bunun için de e, krediye erişimin e, mutlaka e, kolay olması gerekiyor. Ve bankaların biraz daha bu konuda e, esnek bir model uygulamaları gerekiyor. O açıdan baktığımızda iki bin yirmi dört yılı e, son çeyreğine giriyoruz biliyorsunuz. E, bu anlamda e, gayrimenkul sektöründe bir hareketlik var.
Peki e, biz bir yandan hatırlatalım istedik. O güncelleme de ekranda.
Evet, ha geldi.
Yıl sonu için yüzde kırk dörte e, çıkarıldı hedef. E, öngörü.
Öngörü.
E, teşekkür ederim. iki bin yirmi beş için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi altı için yüzde on ikilik bir öngörü söz konusu. Şimdi e, peki bu ne kadar etkiler faiz noktasında e, sektörü? Şimdi Faizlerde ilk etapta, yani öncelikle şunu sormam gerekiyor herhalde. Siz ne zaman bir faiz indirimi bekliyorsunuz? İlk faiz indirimi geldiğinde bunun yansıması tabii kredi cephesinde de nereden baksak ortalama bir üç ayı bulabiliyor yansıması.
Evet.
E, bu sektörü nasıl etkiler? iki bin yirmi beş ilk çeyrek nasıl olur?
Yani iki bin yirmi beş yılında ben e, dördüncü ayda itibaren bir e, iyileşmeyi bekliyorum. O da biraz da şuna da bağlı. E, Amerika'da yeni seçilen e, başkanın da ortaya koyacağı performans, e, ülkelerle olan ilişkileri, özellikle Türkiye ile olan ilişkileri bu rakamları değiştirebilir. O yönde iyi bakmak lazım. Özellikle bugün e, e, diğer kuruluşlar, Amerikan kuruluşları Türkiye ekonomisi yakında ilgileniyor. Onların da hesapları yıl sonu itibariyle doların otuz beş otuz altı civarında, yani iki bin yirmi dört yılının sonunda. Halbuki biz kırk iki falan bekliyorduk. Onlar otuz beşte kalacak diye bekliyor. Bu da iyi bir gösterge. Aynı zamanda Trump'ın Türkiye ile olan bir önceki birinci dönem başkanlığı dönemindeki ilişkilerin yeni dönemde devam edeceği yönde bir irade görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda e, ekonomi anlamda bir düzelmenin e, Türkiye ekonomisi üzerinde çok ciddi bir etkisi olacak. Ben bu rakamların biraz daha e, aşağı ineceğini bekliyorum ve konut piyasasında ciddi anlamda bir etki oluşturacak. E, bir, bir de şöyle bir şey düşünmek lazım Şafak Hanım, iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç yılında bir bekleme dönemi oldu. Yani insanlar e, piyasaların istikrarını, stabilitesini görmek istediler. O açıdan baktığımızda iki bin yirmi beş yılında artık üçüncü yıl, iki yıl geride bırakmış oluyorlar. O açıdan e, bizim düşüncemiz e, iki bin yirmi beş yılında konut piyasasının çok canlanacağına dair bir, bir irademiz var.
Peki e, tabii yani hani hep de şu da konuşulur, faizler geri geldiğinde, tabii nereye kadar geldiği de önemli.
Evet.
Faizler geri geldiğinde konut fiyatlarının arttığını da takip ediyoruz. Yani konut fiyatları da bir tepki veriyor. Yılbaşında e, muhakkak biz herhalde maliyetleri de konuşacağız, değil mi?
Tabii hepsi konuşacak. Asgari ücret de var. Birçok konu var masada.
Nasıl bir e, fiyatlarda farklılık olabilir? Yani oransal olarak baktığımızda kestirebiliyor musunuz önümüzdeki süreci?
Yani şu an e, baktığımızda İstanbul'daki konut fiyatları, rakamlar e, e, biraz yüksek. Yani ortalama elli elli beş bin e, bandında oturuyor. Lokasyonlara ortak aritmetik ortalaması aldığımızda metrekare fiyatları.
Metrekare fiyatı.
Bunu çok daha yukarı çıkacağını beklemiyoruz. Çünkü e, burada maliyeti arttıran e, diğer unsurlar finans. Finansın değerinin düştüğü zaman e, ister istemez e, bu rakamlar da aşağı çekilecek. Ama e, millet şu an olarak alıştı bu rakamlara. Bu rakamların üzerinde bir şey beklemiyor. E, ben de beklemiyorum. Yani çok yüksek rakamlar olacak diye inşaat maliyetlerinde yok. Bu maliyetler ancak e, alınabilir bir pozisyona düşebilir diye bekliyoruz biz piyasaların.
E, faizlerin düşmesi bir baskı yaratır mı? Yani ne kadar baskı yaratabilir?
Ee, şöyle faizlerin düşmesiyle birlikte ben konut alımlarının artıracağını bekliyorum. Yani alımlar artacak burada. Çünkü şu an zaten neden e, durulmuş vaziyette? Faizler yüksek olduğu için, kredi muslukları tam olarak açılmadığı için bir sıkışıklık var. O yüzden de e, yeni dönemde iki bin yirmi beşte bu faizler biraz daha aşağı inerse bizim beklentimiz konut rakamları, konut satışlarının da artacağı yönde.
Peki yani sektör buna hazır mı? Çünkü siz de az önce dikkat çektiniz, yani arz tarafında da e, çok canlı bir tablo yok.
Tabii.
E, burada projeler de durma noktasına geldi. Birkaç proje duyuyoruz ama bunlara kazma vurulacak. Bunların işte e, yapılım aşaması var. E, bu da takip, bu da bir süreç. E, arz cephesinde peki ne kadar e, yeterlilik söz konusu?
Şimdi e, yılda bizim ihtiyaç duyduğumuz konut miktarı bir milyon üzerinde. Nüfus artışımız binde beşlerde. Bu da yeni evlilik sayılarını da ortaya koyduğumuzda e, bu rakam her halükarda birin altına düşmüyor. bir milyon altına düşmüyor. Ama e, firmaların özellikle e, bu markalı konut üreticilerin e, bu dönem biraz daha yavaşlayıp e, orta gelirli gruba dönük, orta sınıfa dönük projelerin e, yapılacağını bekliyoruz biz. Burada erişilebilir noktasında olduğu için söylüyorum. E, bu açıdan baktığımızda e, ben bu faiz oranlarının düşmesiyle e, arzın da artabileceğini, çünkü iki yıldır bekliyoruz, biz de bekliyoruz. Şu an bizim e, Fuzul e, yapı olarak altı tane projemiz yürürlükte ve yavaşlamış vaziyette ama bunun e, faiz düşmesiyle birlikte e, vatandaşın kredi erişimi kolaylaştığında tabii ki bu e, bizi de hızlı bir şekilde harekete geçirecek diye düşünüyoruz.
Şimdi şu dikkatimi çekti. Markalı konut projesi de e, orta gelirliye e, dönebilir dediniz. Buradaki değişimin temel sebeplerinden biri de yabancının da ilgisinin azalması olabilir mi bir miktar?
Bir miktar ona bağlayabiliriz. Ee, özellikle Türkiye'de bu yabancı konut satışlarının düşmesinin temel sebeplerinden bir tanesi e, markalı konutlarla birlikte e, fiyatlarımızın şu an yüksek olması, aynı şartlarda başka bir ülkelerde alma ihtimalleri var o yani ona baktığımızda. O yüzden e, yabancıların e, tekrar Türkiye'ye gelebilmesi için konutun bir değer oluşturması gerekiyor. Yani e, genelde yabancı ne düşünüyor? Yatırdığım parayı kısa vadede alabilirim. O geri dönüşümünü hesaplıyor. E, şu, an, şu anki zamanda bu biraz uzamış vaziyette. Onun için buna da uygun bir çözüm bulacaktır diye düşünüyorum ben.
Belki bu noktada hazır orta gelirli ve erişilebilir konut e, demişken biraz dayanışma ekonomisine de dikkat çekmekte fayda var. Siz e, otuz yılı aşkın bir süredir finansman desteği sağlıyorsunuz burada. Önce bir dayanışma ekonomisini de tanımlamak gerekir. Nedir? Nasıl bir sistem var?
Evet, şimdi aslında sabahtan beri bizim konuştuklarımızın dışında bir sistem bu. Bu alternatif bir finansman modeli. Biz bunu şöyle tanımlayabiliriz. Bütçe dostu. Yani enflasyona e, bütçe, enflasyon diyorum, bütçe finansmanı, e, uygun bütçe finansmanı diyoruz buna. Buradaki önemli konu e, sizin yarın alacağınızı bugünden borçlanarak almış oluyorsunuz ve en düşük maliyetle. Ve herhangi e, temel espri burada faizsiz olması biliyorsunuz. E, kredi kullanmıyorsunuz, faiz kullanmıyorsunuz. Tamamen e, iç dayanışma ile ilgili e, e, katılımcıları kendi aralarında oluşturdukları bir sistem bu. Bu daha önce de vardı zaten biliyorsunuz. Biz bunu e, finansmana dönüştürdük, bir modele dönüştürdük. doksan iki otuz üç yıl oldu bu arada. iki bin yirmi iki yılında da bu biliyorsunuz resmi olarak e, devlet tarafından, hükümet tarafından B D D K'ya bağlı altmış üç altmış bir sayılı Bankacılık Kanunu'na tabi tutuldu.
O günden bugüne e, sektör şu anki enflasyon ortamında da çok ciddi anlamda bir büyüme kaydetti. Buradaki temel mantık dayanışma ekonomisi, yani kişilerin bir grup içerisinde birbirleriyle finansı sağlayabilme, ortak finans oluşturma modelidir bu.
Peki bu intibak sürecinin ardından e, fin, Finansal Kurumlar Birliği'ne e, üye olunması e, üzerinden de şimdi birkaç yıl geçti. Peki buradaki bu sürecin ardından sektörde nasıl bir e, görünüm var?
Şöyle, iki bin on beş yılından sonra biliyorsunuz birçok firma sektöre girdi ve hakikaten de sektör çığ gibi büyüme endeksine girdi. Böyle olunca e, yarın için bir tehlike arz eder mi diye bunun üzerine yapılan e, kanuni çalışmalar neticesinde bir intibak süreci ve buna bir plan uygulandı ve B D D K e, aracılığıyla e, bu buna uyum gösteren firmalar e, lisansı aldı, uymayanlar da lisans almadan e, kapatıldı. Bu ne getirdi bize? Bir güven getirdi piyasalara. Yani bu sektöre olan inancın tekrar tazelenmesi, inancın artması ve insanların artık bunu da bir alternatif finansman modeli olarak kullanabileceğine dair bir kanaat gelişti ki bunu rakamlara da yansıttı, ya rakamlara da görebiliyoruz. Rakamlara da yansımış vaziyette. Dolayısıyla Türkiye'de şu an e, bu sektör bir alternatif finansman modeli olarak karşımıza duruyor. Hem de B D K'ya bağlı olduğu için. Dolayısıyla bu sektörün önünün açılması ve daha büyük alanlara yayılması ile ilgili gelecekte bir takım projeler de hazırlanıyor. Bu önemli bir vurgu bizim bu sektörümüz. Çünkü burada vatandaş herhangi bir ek maliyete katlanmıyor. Yani örnek olarak şöyle bir rakam söyleyelim. Yani bugünkü faiz ortamlarıyla üç milyonluk bir daire e, almak istediğinde bunu yüzde üçlük aylık faizle hesapladığımızda e, on bir milyonluk bir maliyet oluşturuyor. Eğer faiz oranı yüzde beşlerdeyse bu daha yüksek rakamlara geliyor. Bakın üç milyonunuz on bir milyon oldu. Oysa ki bu sistemimizde, Fuzul Tasarruf Finansman Sistemi'nde bu üç milyonunuz yine üç milyon olarak bitmiş oluyor.
Ama burada tabii sistemin işleyişinde e, bir, bir sıralama var, bir bekleme var değil mi?
Şöyle, şöyle kredi kullanma durumunuzda, kredi kullanma durumunuzda burada iki tane sistem var. Birincisi bireysel e, modeller var. Yani kişiye özel dediğimiz kendi bütçesini kendisi e, organize ediyor, kendisi ayarlıyor. Ben bugün şu kadar ödeyebilirim, yarın bu kadar ödeyebilirim, şu kadar peşinat verebilirim veyahut da hiç peşinat vermeyebilirim. Ona göre bir modelimiz var. Bir de grup modelimiz var. Bu grup modelinde de e, katılımcılar kendi aralarında bir çekiliş usulüyle e, ev sahibi olabiliyor. Bunu da B D D K'nın kurallarına göre şöyle bir düzenleme yapıldı. E, yüzde kırkına varıncaya kadar çekiliş yapılabiliyor. yüzde kırktan sonra artık çekiliş yapılmıyor. Dolayısıyla ilk yüz ay içerisinde konuşalım. İlk yüz ayın kırkıncı ayına kadar bütün katılımcılar ev veya araç sahibi olabiliyorlar burada. Bu önemli bir nokta. Dolayısıyla her halükarda ilk kırk ayda bunu alabiliyor. Zaten amaç nedir? Tasarruftur. Tasarrufun amacı nedir? Birikimdir. Bu birikimleri elde etmek için de bir süreliğine E, bu parayı e, toplaması gerekiyor. Sistem de öyle e, zaten ona şekilde ayarlanmış. Dolayısıyla burada en önemli konu tasarrufu artırmak, tasarruf kültürünü geliştirmek ve mutlak surette de en uygun şartlarda bütçe dostu bir finansmanla tanışıp kendi evini alabilmek. Bakın az önce örnek verdim. üç on bir oldu ama burada üç üç olarak geliyor karşımıza. Böyle baktığımızda vatandaş da e, karlı, e, sektör açısından baktığımızda da çok ciddi bir talep olduğu için de, de Anadolu'da e, konut sahibi olan, e, proje sahibi olan firmalar da rahatlıkla bu projelerini bu sistemle pazarlayabiliyorlar.
Şimdi ev dediniz, e, araç dediniz.
Araçta de iş yerimiz var bizim. Yani çatılı iş yeri diye bir şeyimiz de var. Orada iş yeri de alabilir burada. Bu sistem bir esnek tarafı daha var, onu da söyleyeyim. Ee, bir projeye bağlı olarak çalışmıyorsunuz. Yani bir projeye bağlı olarak ev sahibi olmuyorsunuz. Türkiye'de istediğiniz bölgeden, sizin belirlediğiniz yerden evinizi veyahut da aracınızı alabiliyorsunuz. Yani normalde eskiden nasıl da bir şirketten, bir firmanın, şirketin projesinden alırdı ve onu beklerdiniz. Ama öyle değil burada. Biz burada finansmanı oluşturuyoruz. Bu finansmanla sizi serbest bırakıyoruz. Diyoruz ki nereden almak istiyorsanız oradan bu evinizi alabilirsiniz. Evet, araba.
Yani ben X şehrinden X firmadan alabiliyorum.
X şehrinden, X mahallesinden, X, X sokağından alabilirsiniz.
Sizin hiçbir kriteriniz yok mu burada?
Yok, burada sadece kriter şu, yani kanuna uygun evlerin olması gerekiyor. Yani tapusu vesairesi, ittifakı yapılmış olması gerekiyor. Bunlar önemli tabii. Ee, bunun üzerine borçlandık, yani teslimat yaptığımızda da o borcu ödeyebilecek miktarın üzerinden ipoteklerimizi koyuyoruz oraya tabii.
Peki e, ev, araç, iş yeri, ürün çeşitliliği söz konusu olur mu önümüzdeki dönemde ya da böyle bir talep var mı?
Var, çalışmalar yapılıyor. Ee, buna uygun çalışmalar yapılıyor. Biliyorsunuz bu sistemin bir benzeri de Almanya'da vardı zaten. Bausparkasse adıyla bilinen e, yıllardır e, uygulanan bir sistem. Bizimki biraz daha farklı. Orada az da olsa yine faiz var. Burada faiz yok. E, bu sistemin önünü açılabilmesi için de bir takım değişiklikler yapılması gerekiyor. Şu an kanuna sabittir. Bizim e, üç tane kalem dışında herhangi bir ürün e, satışı yapamıyoruz. Bununla ilgili B D K ve F K B e, bu konuda çalışmalarını sürdürüyorlar. Daha değişik alanlarda bu finansman modelini geliştirebilir miyiz? İnsanlar da farklı yerlerde. Çok çeşitli e, fikirler geliyor ama e, nihayetinde bu e, finanstır. Hesap e, uzmanları bu konuda ciddi anlamda bir çalışma ortaya koyuyorlar. Yani gelecekte ben bu sektörün çok daha büyük bir yerlerde olacağını, değişik ürünlerle birlikte e, hizmet vereceğini düşünüyorum ben.
Peki ne olabilir mesela? Almanya'da ne var farklı olarak?
Şu an Almanya'daki sistem sadece konut, üzeri, konut üzerine.
Konut üzerine.
E, orada çünkü bankaya biraz daha yakın bir e, sektör ama biz biliyorsunuz tamamıyla faizsiz bir sistem olduğumuz için e, bu konuda bizim e, sistemimiz oradan ayrışıyor onlardan. Zaten onlar da onun için buraya gelmediler.
Çok özür diliyorum. Ekranda bir son dakika gelişmesi var. Hemen onu bir seslendirelim. Değerli izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından bugün açıklanan cari denge verisini değerlendirdi. Mayıs iki bin yirmi üçe göre kırk altı milyar dolar azalan yıllık cari açık otuz üç ayın en düşük seviyesinde yorumunu yaptı. Şöyle diyor, paylaşmış olduğu, X'ten paylaşmış olduğu yorumda yıllık cari açık Eylül'de on milyar doların altında gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayına göre kırk altı milyar dolar azalan yıllık cari açık otuz üç ayın en düşük seviyesine geriledi. Daralan dış ticaret açığına hizmetler dengesinin olumlu seyri eşlik etti. Yıllık hizmetler geliri Eylül'de yüz on iki milyar dolar oldu. Dış finansmanda güçlü görünüm sürüyor. Eylül'de iki nokta dokuz milyar dolar, ilk dokuz ayda ise yirmi sekiz milyar dolar portföy girişi gerçekleşti. Bu dönemde banka ve reel sektörün dış borç çevirme oranları sırasıyla yüzde yüz altmış altı ve yüzde yüz otuz sekize ulaştı. Yıllık cari açığın milli gerile oranının üçüncü çeyrekte yüzde sıfır nokta sekize gerilemesini ve son çeyrekte de düşüş eğilimini devam etmesini öngörüyoruz diyor. Ve şöyle bitiriyor paylaşımını Şimşek: İyileşen cari denge, azalan dış finansman ihtiyacı ve artan sermaye girişi rezerv birikimine katkı sağlıyor ve makro istikrarı destekliyor. E, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in değerlendirmesini böylece paylaşmış olduk. Malum bugün aldığımız önemli verilerden biriydi.
Evet. Yani bu da bizi aslında bir yerde konuştuklarımızı teyit ediyor. E, dengeler düzeliyor. Yavaş yavaş ekonomi toparlanıyor, bir noktaya doğru gidiyor. Bizim en büyük sıkıntımız biliyorsunuz cari açıktır. Bu cari açık önemli bir stres oluşturuyor ekonomide. Şimdi bunlar düşmesi bizi ister istemez e, dediklerimiz noktaya getiriyor.
Peki biraz Fuzul'ü de anlatalım.
Evet.
Yani iki bin yirmi dört yılı e, sizin için nasıl geçti, nasıl geçiyor?
Evet, iki bin yirmi dört yılı gerçekten Fuzul Grup olarak çok iyi bir yılı geride bırakıyoruz. Özellikle Fuzul Tasarruf Finansman A Ş bu, bu yıl yetmiş bin, şu ana kadar yetmiş bin üzerinde bir müşteriye erişti. Biz aslında yıl başında hedefi yüz bin koyduk, yüz bin müşterimize. Ve yüz bin müşteri de herhalde bu yılın sonu Aralık ayında otuz bir Aralık itibariyle tamamlamış olacağız. Böyle baktığımız zaman gerçekten önemli bir, bir başarı kaydetmişiz. Diğer bütün projelerde o şekilde bir de Fuzul Toprak'tan, Fuzul Grup olarak konuşuyorum ben şimdi. Toprak'tan biliyorsunuz öyle bir sistemimiz başladı. O da çok öyle şey gördü, talep gördü. Yine Fuzul Venture diye bir şirketimiz de doğdu bu arada. Bu Venture'da özellikle melek yatırımcı statüsünde böyle teknolojik alanda yatırım yapmak, bu alanda yatırım yapanlara destek olmak gibi bir çalışma içerisinde. Bunun yanı sıra Rubik Para dediğimiz elektronik ödeme sistemimiz var. Bu da Hazine Merkez Bankası'ndan lisansını aldı. Şu an faaliyette. O iyi, güzel gidiyor o çalışmada. Bir takım şeyler daha var. İnşaat projelerimiz var bizim. Onlar altı proje dedim.
Altı proje dediniz.
Onlar devam ediyor. Ee, özellikle Başakşehir, Beşiktaş, e, Pendik, Bahçeşehir olmak üzere lokasyonlarda çok güzel projeler devam ediyor. Ama iki bin yirmi beş yılı itibariyle bu teslimatlar yavaş yavaş başlayacak burada. Yani iki bin yirmi dört yılı gerçekten e, zor da olsa ülke ekonomisi açısından ama iki bin yirmi üçe göre daha iyiydi biliyorsunuz. E, bu gelecek yıl daha da e, bir coşku verecek. Ben geçen her zaman artık ekonominin düzelme noktasında e, bunun izleri görmekteyiz. Ben e, Fuzul grubun daha da büyüyeceğini, e, daha da farklı alanlarda e, faaliyet göstereceğini umut ediyoruz. E, çünkü Türkiye büyüyor. Türkiye ekonomisi büyüyor. Biliyorsunuz ilk on yedi ekonomi arasındayız. Avrupa'da da yedinci sıradayız. Bu bize güzel bir güç veriyor. Türkiye yükselen bir değer hakikaten. Bunun kıymetini bilmek lazım. Tabii Türkiye'nin büyümesiyle gruplar da büyüyor haliyle doğal olarak. Ee, bizim buradaki ana şeyimiz Büyük Türkiye modeli oluşturup o Büyük Türkiye'den tüm dünyada ekonomik anlamda çok iyi bir yerde olmak, refah ülkesi olmak istiyoruz biz.
iki bin yirmi beşte yurt dışı projeleri olacak mı?
Bizim yurt dışı projemiz yok. Biliyorsunuz zaten kanun gereği de dışarıya açılamıyoruz Fuzul tasarrufu olarak. Ama Türkiye çok büyük bir pazar aslında.
Hı hı. Peki e, Pendik ve Beşiktaş'tan söz ettiniz. Bunlar kentsel dönüşüm projeleri mi?
Yok. Bunlar tamamen bizim kendi projelerimiz. Kentsel projelere çok girmedik biz.
Hı hı. iki bin yirmi beş için peki e, bu arada az önce gerçi temennilerinizde dile getirdiniz ama asıl bu düzelme dediğimiz işte dezenflasyon sürecinde e, işte en acının geride bırakıldığı dönem ikinci yarı mı olur? Bu ikinci yarıya nasıl bakıyorsunuz sektör adına?
Şimdi e, ilk iki, ilk çeyrekte biliyorsunuz e, geçen yılın artıları yani değerlendirilir. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde de artık e, vaat edilenler neyse onlar gerçekleştirilir. Şu an e, bakış açısı bütün ekonomi dünyası iki bin yirmi beşin altıncı ayından itibaren Türkiye'de çok ciddi bir e, refah ortamı olacağına dair bir beklenti içerisinde. Çünkü bugüne kadar zaten dediğimiz gibi şeyler değişti. E, enflasyonu en yüksek rakamları gördük, faizi en yüksek rakamlarda gördük. E, bütün bunlarla birlikte biz iki bin yirmi altı yirmi beş yılın altıncı ayından itibaren düzelmeyi gözle görülür bir şekilde hissedeceğiz ekonomimizde.
Peki son olarak e, konut almak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
E, konut için e, tam zamanı diye soruyorlar bana. Evet, yani klasik soru.
Klasik sorudur malum.
E, bu her zaman bir ihtiyaçtır bu. Yani bugün İstanbul'da ve Türkiye'de, yani özellikle ben İstanbul genelinde konuşuyorum. E, bugün aldığınız şey bugün sizin için pahalıdır ama yarın ucuzdur. Bugün ne alırsanız alın size e, belki ağır gelebilir, belki pahalı gelebilir ama yarın gerçekten en ucuz bir zaman diliminde almış olduğunuzu görmüş olacaksınız.
Onun için e, taleplerinizi e, ertelemeyin diyorum, ihtiyaçlarınızı ertelemeyin. Sistemler çok Türkiye'de. Ee, özellikle tasarruf finansman sektörü bu alanda çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Bu avantajı kullanmalarını bekliyorum vatandaşlarımızın. Çünkü e, herhangi bir ek maliyet getirmediği için rahatlıkla birazcık sabırlı olacak, birazcık birikim yapacak. Yani Türkiye tasarruf açısından baktığımızda çok da e, geride değil ama iyi bir noktada değil. E, Avrupa ortalaması yüzde yirmiler, yirmi yedilerde, bizde yirmi ikilerde.
Peki Eyüp Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi yayınlar.
Değerli izleyenler, Emlak Günlüğü'nde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.